Bugün mutfağımızda çok besleyici, doyurucu, bulgurlu, semizotlu salata hazırlıyoruz. Bulgurlu semizotu salatam için ocağımda 1,5 bardaktan biraz fazla suyum var, kaynattım. Yarım su bardağı pilavlık bulgur bırakıyorum. Tuza göre de tuz bırakıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Birkaç dakika kaynattıktan sonra altını kısacağım. 5-6 dakikadır güzel bir şekilde kaynadı. Şimdi altını kısacağım. Şöyle bir karıştıracağım ve altını kısacağım. Altını kıstıktan sonra kapağımı kapatıyorum. Bulgurlarım yumuşayıncaya kadar kısık ateşte pişirmeye devam ettireceğim. Bulgurum suyunu da çekti. Şöyle tadına bakacağım bulgurlarımın. Yumuşamışlar. Şimdi ocağımın altını söndüreceğim ve ılık olarak kullanacağım için bulgurlarımı ara sıra karıştırarak ılımaya bırakacağım. Karıştırmamın sebebi de topak olmaması, tane tane kalması için. Bir diş dövülmüş, tuzla dövülmüş sarımsağım var. Kabımda da 4 dolu dolu yemek kaşığı süzme yoğurdum var. İkisini bir karıştıracağım. Sarımsakla yoğurdumu karıştırdım ama kıvam biraz koyu. Şöyle 3'te 1 çay bardağı suyum var. Bunu kontrollü olarak bırakacağım. Birazcık açmak istiyorum yoğurdumun kıvamını. Şöyle bir parça daha koyacağım. Ondan sonra koymayacağım. Yani 3'te 1 çay bardağı suyun hepsini kullanmamış olacağım. Salatamda semizotu da kullanacağım. Şöyle bir tutam semizotum var. Dallarım çok kalın değil, ince. Yaprak yaprak koparacağım. Dallarını da ince ince doğrayacağım. Salatamda bir de orta boy salatalık kullanacağım. Salatalığı da çizgili bir şekilde, alacalı bir şekilde soydum. Şimdi ortadan ikiye böleceğim salatalığımı. Ve yarım daire yarım daire olacak şekilde ince ince doğrayacağım. Yoğurdumun içine doğramış olduğum salatalıklarımı bırakıyorum. Semizotu yapraklarımı ve saplarımı da bırakıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Bulgurum da ılıdı, ılık vaziyette tane tane. Onları da yine yoğurtlu harcımın üzerine döküyorum. Tekrar karıştırmaya başlıyorum bütün malzemelerimi.
Salatamızı güzel karıştırdım. Servis kabımıza alabiliriz. Salatamız hem çok doyurucu, hem lezzetli, hem besleyici bir salata oldu. Bugün mutfağımızda bulgurlu semizotu salatası hazırladık. Afiyet olsun.